Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iki tane birbirinden güzel al ve sat sinyali veren indikatörün özel ayarlarını kullanarak birbirlerine mükemmel bir şekilde entegre ediyoruz ve aynı anda sinyal vermelerini sağlıyoruz arkadaşlar. Ancak bu ayarları gerçekten çok büyük bir uğraş sonucunda elde ettik ve bu sonucu aldıktan sonra gerçekten çok mutlu oldum arkadaşlar. Çok iyi sinyaller veriyor. Özellikle trade yaparak da bunları test ettim arkadaşlar. Gerçekten de güzel karlar bıraktığını gördüm ve hemen sizlere bir video yapmak istedim. Ayarları gerçekten çok dikkatli izlemenizi ve tamamıyla aynı yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Ek olarak buradaki sistemin bir özelliği var. Bu sistemin özelliği nedir arkadaşlar? Hatalı sinyalleri tespit edebileceğimiz sistemin içinde bir sistem daha var arkadaşlar. Bu sistemden bahsedeceğim zaten. Yani herhangi bir hatalı sinyali öngörebiliyoruz çok güzel bir şekilde. Nasıl bunları yapabileceğimizi, hatalı sinyalleri nasıl öngörebileceğimizi de çok güzel bir şekilde anlattım arkadaşlar sizlere. Kesinlikle bakın ileri sardırmadan detaylı bir şekilde izlemenizi sizlerden rica ediyorum. İki indikatör zaten başlı başına ikisi de çok güçlü al ve sat sinyalleri veren indikatörlerdir arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Zaten ikisinin de sinyalleri birbirine entegre edildiğinde kusursuza yakın sinyaller verdiğini sizler de göreceksiniz. Dilerseniz zaten backtestlerinizi yapabilirsiniz. 5 dakikalık grafiklerde kullanacağız. Ethereum üzerinden birçok örneklendirme yapacağız. Sonrasında Bitcoin günlük grafiklerde birkaç kontrol yapacağız ve ne kadar iyi sinyaller verdiğini göreceksiniz arkadaşlar. Birçok püf noktası var. Sakın ileri sardırmayın diyorum arkadaşlar. Bakın altını çiziyorum. İleri sardırırsanız ve bir püf noktasını atlarsanız stratejiyi hatalı kullanabilirsiniz arkadaşlar ve bu da kayıplara yol açabilir. Bu yüzden tamamını izlemenizi ve anlamanızı sizlerden rica ediyorum. Videoya başlamadan önce alt kısımdan bir beğeni atarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bekliyorum atmanızı. Bekliyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere tekrar. Şimdi hemen değerli vaktinizi almadan hemen bu mükemmel stratejimizin anlatımına geçelim arkadaşlar. İyi seyirler, keyifli seyirler diliyorum.
Zaten bakın buradaki sinyalin sonrasında inanılmaz bir şekilde zaten yönünü yukarı doğru vermiş olduğunu görüyoruz burada. Görmüş olduğunuz gibi hatalı sinyalleri bile tespit edebileceğimiz bir sistem. Yine kusursuz bir şekilde düşüş olduğunu görüyoruz. Yönünü aşağı verdiğini görüyoruz. Yine müthiş bir sinyal ve bizlere mükemmel bir kar ettiren yükselişi burada görüyoruz. Kripton gezegeninden herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur ve geçmeye de devam eder. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 5 dakikalık zaman dilimlerinde sinyalleriyle trend başlatabilecek iki tane indikatör kombinasyonundan bahsedeceğim. Kesinlikle daha önce hiçbir yerde görmediğiniz çok üst düzey sinyaller veren bir sistem arkadaşlar. Tamamıyla kesinlikle diyorum bakın bunu Trend hayatınızda sizlere büyük başarılar sağlatacağından da kesinlikle eminim arkadaşlar. Ek olarak kullanımında çok fazla bir zorluk yok. Tabii ki de burada püf noktalarla sizlere bilgi vereceğim. Mesela sizlere şunun bilgisini vereceğim. Nasıl hatalı sinyali öngörebiliriz? Mesela bunun bilgisini sizlere vereceğim arkadaşlar. Ethereum'da kontrollerimizi yapacağız. 5 dakikalık zaman dilimlerinde kontrollerimizi yapacağız. Ufak zaman dilimlerinde gerçekten mükemmel çalışıyor. Ancak yine saatlik zaman dilimlerinde de dilerseniz hacimli coinlerde backtestlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bakın şimdi sizlere çok detaylı olarak bilgi vereceğim. Çok detaylı dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle bakın şimdi kurulumlardan bahsedelim. İndikatörlerimizi bir kuralım önce. Tradingview sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve sonrasında buraya yazmamız gereken ilk indikatör Süper Trend arkadaşlar. Gerçekten de mükemmel bir indikatör olduğunu biliyorsunuz ve ne kadar iyi çalıştığını zaten şimdi sizler de göreceksiniz. Tabii ki kodlarında güncellemeler yapacağız. Çok detaylı olarak güncellemelerini yapacağız ve gerçekten arkadaşlar o kadar iyi çalışıyor ki bu sistem. İstediğiniz kadar backtest yapın yani. Kesinlikle açın, backtestlerinizi tek tek yapın arkadaşlar. Ne kadar iyi çalıştığını kesinlikle çok iyi göreceksiniz. Şimdi bakın süper trendimizi göstergelerimize entegre ettik ve sonrasında bunu kapatıyoruz. Yine göstergeler bölümüne geliyoruz ve SSL indikatör yazıyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekilde bakın Kripto JJ yazıyor başında. Bir kez tıklayarak grafiklerimize entegre ettiğimizde bakın karşımıza böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Ayarları şu an sade olarak görüyoruz. Evet, şu an ayarlar sade. Zaten şimdi sizlere nasıl ayarlarını güncelleyeceğimizi tek tek bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi buradaki sistemimizin mantığı nedir? Burada al ve sat sinyalleriyle ilerleyeceğiz. Yani burada bir ek olarak herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Herhangi bir şeyin takibini yapmamıza da gerek yok. Burada al ve sat sinyalleriyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. İkinci indikatörümüz bakın kesişimlerden oluşuyor ve kesişimlerde bizlere alım veya satım sinyalleri veriyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şimdi sizlere çok detaylı olarak bunu göstereceğim. Buraya kesinlikle arkadaşlar çok dikkatli olarak takip etmenizi sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Öncelikle süper trendimizin ayarlarına geliyoruz ve buradan arkadaşlar buradan 10 yazan bölüm kalıyor. Ancak 3'ü silip 2'ye güncelliyoruz. Sonrasında stil bölümüne geliyoruz ve burada açıkçası çok fazla bir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece dilerseniz buradan bu şekilde şeffaflığını arttırabilirsiniz renklerin. Başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Ben bunu yapıyorum arkadaşlar. Sonrasında tamama basıyoruz. Yani süper trend indikatörümüze çok fazla bir değişiklik yapmıyoruz. Sadece 10'a 2 olarak güncellememiz yeterli. Görünürlük bölümünde aynı şekilde kalıyor. Ve sonrasında tamama basıyoruz arkadaşlar. İkinci indikatörümüzün ayarları çok önemli. Hemen ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Buradaki 14'ü silip 10 olarak güncellememiz gerekiyor buradaki noktada. Daha sık sinyal ve daha doğru sinyal almamıza burada yardımcı oluyor. Buradaki 14'ü silip 10 olarak güncellememiz. Elbette sizler 14 olarak da backtestlerinizi yapabilirsiniz. Ancak ben 10 olarak daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu şekilde sizlere göstereceğim. Sonrasında stil bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Buradaki çizimleri kapatıyoruz ve sonrasında arkadaşlar tamama basıyoruz ve bu kadar arkadaşlar. Herhangi başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Şimdi nasıl alım sinyalleri alırız ve nasıl satım sinyalleri alırız? Bundan detaylı olarak bahsedeceğim. Ancak çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Çünkü bölüm bölüm püf noktalardan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Buralara çok dikkatli bir şekilde odağınızı vermenizi sizlerden rica ediyorum. Bakın arkadaşlar, öncelikle Mumlarımız, yani bu al sinyali için konuşuyorum burada. Şöyle yazalım. Al sinyali. Şimdi al sinyalinden bahsediyoruz arkadaşlar. Al sinyali nasıl gelir? Hemen bundan bahsedelim. Bakın arkadaşlar, öncelikle burada fark ettiyseniz mumları da boyuyor. Bakın mumları bu şekilde boyuyor. Bakın buradaki ikinci indikatörümüz mumların da rengini değiştiriyor. Tamam mı? Öncelikle bakın buradan ayarlar bölümüne biraz gelerek buradaki morları kırmızı, buradaki mavileri de yeşil olarak güncelleyebiliriz arkadaşlar. Bu bizim işimize yarayacaktır çok fazla bir şekilde. Burada kesinlikle arkadaşlar çok güzel bir şekilde görsel olarak takibini yapabileceğiz sistemimizin. Şimdi arkadaşlar bu şekilde güncellememizi yaptıktan sonra sinyallerimizi nasıl alırız hemen bölümümüze geçelim. Bakın arkadaşlar, öncelikle al sinyalinden bahsedelim. Buradan kırmızı olarak bakın ikisi de iki renkte kırmızı olarak geliyor. Bakın iki tane dememe de gerek yok. Kırmızı olarak bu şekilde grafiklerimiz ilerliyor. Bakın kıpkırmızı bir şekilde grafiklerimiz ilerliyor. Sonrasında aynı anda ikisi de yeşile geçtiğinde, yani şöyle bir görüntü görmemiz gerekiyor. Bakın şöyle bir görüntü görmemiz gerekiyor. Tamamen her şeyin yeşile geçmesi gerekiyor. Yani iki indikatörün de buradan yeşile geçmesi gerekiyor ve zaten buradaki indikatörümüz yeşile geçtiğinde bakın altında şöyle bir yeşil ışık yanıyor. Zaten burada da süper trendimizin tamamen yeşil yandığını görüyoruz. Bunun aynı anda olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada şöyle bir bilgi vereyim sizlere. İki tane çok önemli bilgi vereceğim burada sizlere. Stratejinin çalışmasıyla alakalı. Birincisi, mumların çok fazla uzun olmaması gerekiyor. Bakın bu çok önemli. Yani bakın buradaki mumun baktığımız zaman boyu çok fazla uzun değil. Yani baktığımız zaman buradan yani çok uzun boylu bir mum değil. Ancak çok upuzun bir mum gelirse, mesela şu uzunlukta bir mum görüyorsak burada, buradaki al sinyalini tehlikeli olarak değerlendirebiliriz. Bakın buradaki sinyal en iyi sinyallerden bir tanesi. Bakın tamamıyla küçük bir gövdeli mum, sonrasında yine aynı şekilde kırmızıdan tamamen yeşile geçen bir sistem ve sonrasında arkadaşlar tamamıyla yönünü yukarı veren bir trend başlatan ve bizlere mükemmel bir kar ettiren yükselişi burada görüyoruz. Bu birinci kuralımız ve çok önemli bir kuraldır. Bunu kesinlikle atlamayalım arkadaşlar. Çok uzun boylu bir mum görürsek bizlere bir hatalı sinyal verebilir. Bunu çok iyi anlamanız gerekiyor bu noktada. Bunun sebebi de ne? Şöyle bir yüksek mumda bizlere bir sinyal verirse, yani bu kadar yükseliş yapmış bir mumdan sonra düşüşler gelebilir arkadaşlar. Yani bu yüzden biz ufak mumlarda girişlere önem vermeliyiz. Ancak arkadaşlar yani şu kadarlık bir mumları da mesela çok pardon yani şöyle bir mumu da hani büyük mum olarak algılamamalıyız. Çok büyük bir mum olması lazım. Yani anormal bir şekilde uzun gövdeli bir mum da bizlere bir sinyal verirse biz iyi bir sinyal almıyoruz. Bunu kesinlikle belirtmek isterim arkadaşlar. Zaten bakın buradaki sinyalin sonrasında inanılmaz bir şekilde zaten yönünü yukarı doğru vermiş olduğunu görüyoruz burada. İkinci püf noktamızdan bahsetmem gerekirse bazen şöyle durumlar oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Şöyle bakın, şuradaki oku görüyor musunuz? Şuradaki oku da aynı şekilde düşünün. Böyle bir yeşil ok gelebiliyor karşımıza, tamam mı?
Böyle bir yeşil ok, bakın hani bunu taklit ediyorum şurada. Yani burada yeşil ok gelip burada süper trendimiz yanabiliyor. Burada ne yapacağız? Arkadaşlar burada tamamen en iyi sinyalimiz değil de burada hani şu an sizlere gösterdiğim, yani bunu çektiğimizde şu an sizlere gösterdiğim sinyal güçlü alsa şu gösterdiğim sinyal de al sinyalidir arkadaşlar. Bu kadar söyleyeyim sizlere yani. Böyle bir sinyalden sonra da çok güçlü yükselişler gelebiliyor. Ancak kesinlikle arkadaşlar buradaki en güçlü sinyali bakın tamamen mumlar tamamen nizami bir şekilde aynı anda yeşile geçtiğinde alıyoruz. Bu bizler için önemli bir nokta. Bakın mesela buradaki yeşilin içerisinde bir kırmızı sinyal gelmiş. Elbette bu bizlere iyi bir sinyal vermiyor arkadaşlar. Bakın burada aynı anda bizlere bir sinyal vermesi gerekiyor. Çok güzel de bir sinyal verdiğini görüyoruz. Bakın şuradan da sizlere bir düşüş sinyalinden bahsedeceğim. Bakın şimdi. Burada da bakın aynı şekilde. Görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde tamamen buradan yeşil olarak mumlarımız yeşil olarak her şey yeşil olarak ilerliyor. Görmüş olduğunuz gibi her şey yeşil, mumlar yeşil ve süper trendde yeşil olarak devam ederken bakın bir mum sonra, yani buradaki kapanıştan sonra bu mum karşımıza çıkıyor ve bu mum kapandığında da bakın kapanış çok önemli. Mum kapanışı her zaman bekliyoruz. Mesela 5 dakika içerisinde bu mum yeşil olarak devam edip sonrasında kırmızı olarak yanabilir. Yani bunlar değişebilir. O yüzden burada mum kapanışı bekliyoruz. Yani biz sinyali şurada almış oluyoruz. Anladınız mı? Tam olarak şuradaki noktada almış oluyoruz. Yani şöyle de göstereyim. Tam olarak şurada bir giriş sinyali yakalamış oluyoruz. Çünkü neden? Mum kapanışı bekliyoruz arkadaşlar. Zaten bu bizler için çok önemli. Bunu her zaman bilmemiz gerekiyor. Zaten arkadaşlar buradaki mükemmel sinyalden sonra da yine kusursuz bir şekilde düşüş olduğunu görüyoruz. Nereye kadar düşüş olmuş? Ta ki buradaki sinyalimize kadar arkadaşlar. Dediğim gibi backtestlerinizi kesinlikle yapın. Ne kadar iyi çalıştığını sizler de göreceksiniz. Peki arkadaşlar stopumuzu nasıl belirliyoruz? Bundan da bahsedeyim. Birazdan zaten sizlere birkaç örnek de vereceğim. Bunları kesinlikle çok iyi takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Stop noktamızı nasıl belirleyebiliriz bu noktada? Burada arkadaşlar stop noktamızı süper trendle beraber yükselterek ilerleyebiliriz. Bakın mesela burada bir giriş sinyali aldık. Tam olarak şuradaki noktada bakın. Bir giriş sinyali aldık. Tam olarak şurada bir giriş sinyali aldık ve burada süper trendimizi böyle biraz çok az bir şekilde altına stopumuzu yerleştirebilir ve yükselişi de bu şekilde devam ettirebiliriz arkadaşlar. Yükselişi takip ederek stopumuzu yavaş yavaş yükselterek arkadaşlar buradan bu şekilde yükselişi takip edebiliriz. Zaten çoğu videomda da söylediğim gibi stop yükseltmek çok çok faydalıdır arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Ek olarak sizlere şöyle de bir bilgi vermem gerekirse bakın arkadaşlar buradaki mor bir çizgi var, tamam mı? Başta kapatmıştık. Bu mor çizgiyi bir açalım. Bakalım ne işimize yarıyor bu mor çizgi. Bakın arkadaşlar buradaki yükselişte bu çizginin altında mum kapandığında bizlere düşüş sinyali vermiş oluyor. Yani burada diğer mavi bir çizgimiz var. Bu ikisi kesiştiğinde bizlere bir düşüş sinyali veriyor, tamam mı? Burada şöyle bir strateji uygulayabiliriz. Burada arkadaşlar bakın bunu kapatacağız, tamam mı? Şöyle bir yükseliş gelince bu yükselişi Bu mor çizgiyle beraber takip edebiliriz ve bakın böyle bir mum demiyorum ama şöyle bir uzun gövdeli bir mumla buradaki mor çizgimiz kırılırsa burada arkadaşlar pozisyondan çıkabiliriz. Yani buradan mesela sinyal aldık ancak ilerledi, ilerledi, ilerledi. Uzun gövdeli arkadaşlar, bakın buradaki nokta çok önemli. Bu şekilde uzun gövdeli bir sinyal alırsak bizlere pozisyondan çıkmamız gerektiği sinyal de verebilir arkadaşlar. Burada hem stop yükseltme hem de bu şekilde bir çıkış stratejisi uygulayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın şurada iki tane örnek var, tamam mı? Bakın. Zaten şimdi az önceki verdiğim örneklerin hepsini teyit eden burada müthiş bir örnek var. Bakın arkadaşlar burada şöyle bakın, eski mumlara bakın, tamam mı? Eski mumlara bakın, yani uzunluklarına bir bakın. Bir de buradaki bakın iki tane muma bakın, tamam mı? Yani şuradan detaylı olarak göstermek için zaten yani tüm örnekleri bir grafik üzerinden göstermek için zaten araştırma yaptım arkadaşlar. Şimdi bakın çok iyi dinleyin bu noktayı. Bakın kırmızı olarak gelmiş ve burada bir aynı anda bakın tamamen kırmızı olarak gelmiş, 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 gelmiş ve burada bakın aynı anda sinyal vermiş olduğu noktaları görüyoruz. 1, süper trendimizde 2, tamam mı? Sonra burada ne olmuş arkadaşlar? Bakın süper trendimize bakıyoruz. Evet, yeşil. Bakıyoruz diğer indikatörümüze, SSL indikatörümüze aynı şekilde yeşil ve aynı anda yanmış. Ama ne olmuş arkadaşlar? Buradan ardından çok sağlam bir düşüş gelmiş. Yani bu nedir? Hatalı sinyaldir. Ama biz buradaki hatalı sinyali nasıl öngördük arkadaşlar? Az önce de belirttiğim gibi çok uzun gövdeli mumla hatayı öngördük. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki hatalı sinyalleri de nasıl yakalayabileceğimizle ilgili önemli bir püf nokta burada. Yine arkadaşlar bir sonraki mumda bakın aynı şekilde bizlere bir düşüş sinyali veriyor. Bakın düşüş, düşüş, aynı, tamamen aynı. Bakın düşüş, süper trendten düşüş, SSL indikatörümüzden aynı şekilde bizlere bir sinyal veriyor. Ancak hatalı sinyal olduğunu biz nasıl anlıyoruz? Bakın arkadaşlar yani anormal derecede uzun gövdeli bir mum var burada. Yani bu bizlere hatalı sinyal olabileceği sinyalini veriyor arkadaşlar. Bu yüzden bu uzun gövdeli mumlara çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Kesinlikle bakın bunu buradan söylüyorum. Buradaki hatalı sinyalleri bu şekilde ön görebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hatalı sinyalleri bile tespit edebileceğimiz bir sistem. Harika bir sistem arkadaşlar. Bakın zaten buradaki alım noktamızın sinyali hala burada geçerli. Görmüş olduğunuz gibi hani burada zaten hatalı sinyaller geldi ardı ardına ve buradan yükselişin bu şekilde devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten de mükemmel bir sistem. Tamamıyla sinyallerinin aynı anda gelmesi gerekiyor. Bakın mesela burada bir mum sonra geldiğinde bu şekilde çok fazla trend denmeyecek şekilde yani çok ufak düşüşler gelebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zaten sizler de her zaman kontrollerinizi yapabilirsiniz. Mesela şuradaki noktada da sizlere biraz örnek vereyim arkadaşlar. Bakın. Burada bir giriş sinyali aldık değil mi? Tamam. Çok güzel bir giriş sinyali aldık. Ve yine bakın arkadaşlar çok anormal derecede uzun bir gövdeli mum görüyoruz buradaki noktada. Aynı anda sinyal veriyor ancak biz bunu dikkate almıyoruz. Çünkü hatalı sinyal bu arkadaşlar. Çünkü gövdesi arkadaşlar çok kalın ve gövdesi çok uzun olduğunu görüyoruz buradan. Görmüş olduğunuz gibi. Hani bakın arkadaşlar yani uzunluğunu bu şekilde bir kontrol edebilirsiniz. Bakın sonrasında bu noktada Bizlere iyi bir sinyal gelmiş. Buradaki yani gövdesi çok anormal derecede uzun değil arkadaşlar. Yani burada mesela şuradaki tamam buradaki mum çok uzun gövdeli ancak yani buradaki mum o kadar da uzun değil arkadaşlar. Az önceki örneklerimizden tamamen farklı ve küçük olduğunu görüyoruz. Buradaki noktada bir al sinyali alıyoruz ve bakın buradan bizlere bir sinyal gelmiyor. Bakın kesinlikle buradaki sinyali önemsemiyoruz. Çünkü zaten buradaki sinyalin şuradaki işareti yok. Yani buradaki işaret tam olarak şu şekilde bu noktada olsaydı bir düşüş sinyali alırdık burada. Ancak tabii ki de olmadığı için burada bir sinyal almıyoruz ve bakın buradan aldığımız sinyal hala geçerli yani. Buradaki yükselişi bu şekilde takip edebiliyoruz. Ek olarak arkadaşlar bakın burada aynı anda sinyal vermemesine rağmen hani bundan da bahsetmek isterim. Aynı anda sinyal vermemesine rağmen buradaki mükemmel bir düşüş sinyalini vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar buradaki noktada. Yani burada sizlere bahsetmem gereken önemli bir nokta. Evet yani aynı anda yanması gerekiyor. Ancak aynı anda yanmasa bakın bir mum sonra yansa da sağlam sinyaller verebiliyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Ancak her zaman söylediğim gibi aynı anda sinyaller vermesi en güçlü al sinyalidir. Bunu da belirtmek isterim. Mesela şöyle biraz daha geri gittiğimizde bakın mesela şuradaki noktada çok sağlam bir sinyal vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani burada harika bir şekilde sinyal verdiğini görüyoruz. Bakın burada sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim. Bakın düşüş sinyali gelmiş, tamam mı? Düşüş sinyali gelmiş. Aynı anda gelmiş. Muma bakıyoruz. Çok fazla bu şekilde upuzun bir mum değil. Yani bunu geçersiz olarak saydık. Bunu geçerli olarak sayıyoruz. Buradan bakın düşüş devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Buradaki yükseliş sinyalini geçerli olarak saydık ve buraya kadar devam etti. Sonrasında bakın buradan devam ettiğimizde kontrollerimizi yapmaya devam ettiğimizde şunu silelim. Bunu da geçersiz olarak sayıyoruz. Çünkü buradaki sinyali yok arkadaşlar. Buna da bir çarpı koyalım ve buradan tamamen bakın buradaki sinyalin şöyle getirelim. Buradaki sinyalin buradan bir düşüş sinyali geldiğini, buradaki noktaya kadar da devam ederek bakın buradan da bir yükseliş sinyali geldiğini ve bu noktaya kadar yükseldiğini görüyoruz. Yani tamamen şöyle bir durum oluyor. Böyle geliyor ve böyle geliyor arkadaşlar. İki tane sinyalimizin de burada mükemmel bir şekilde çalışmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buradaki sistemimiz gerçekten de harika. Bir de arkadaşlar 30 dakikalık grafiklerle bir kontrol edelim. Bakalım 30 dakikalık grafiklerde ne yapmış? Şöyle bakalım. Aynı anda bir sinyal var mı? Bak burada gerçekten çok sağlam bir yükseliş olmuş. Ancak buradaki sinyalimizde aşağıdan yeşil sinyal gelmemiş arkadaşlar. Yine şöyle bir bakalım. Burada bakın ufak bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Burada evet ufak bir yükseliş olmuş ancak yani burada bizlere çok büyük bir yükselişin sinyalini vermemiş arkadaşlar. Yine şöyle bir devam edelim. Bakın yine burada bir örneğimiz var. Çok uzun gövde olduğu için buradaki sinyali almayabiliyoruz ve zaten buradaki sinyal de çalışmamış. Bakın çok ne demiştik? Çok uzun bir gövdesi olmayacak. Şöyle devam edelim. Evet bakın yine burada çok güzel bir sinyal aldık. Bakın arkadaşlar kırmızı şekilde geldi, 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 geldi ve aynı anda bakın yeşile geçti. Buradan aşağıdan yeşil sinyalimiz geldi. Süper trendimiz yeşile geçti ve evet yükseliş başladı. Yükseliş nasıl başladı? Yükseliş sinyalini biz buradan aldık. Tam şuradaki mumda aldık arkadaşlar ve stopumuzu süper trendin bir bölüm altına yani şu noktaya yerleştirdik ve bu şekilde yükseliş devam ettikçe bizler de stopumuzu yükselterek ilerleyeceğiz. Bakın yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve burada bir sinyal almadık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir sinyal almadık. Burada sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Bakın çok önemli bir bilgi buradaki noktada. Bakın arkadaşlar.
Şimdi biz stopumuzu buradaki noktaya yerleştirdik ya. Hani bir mum sonra bakın mesela buraya çıktı süper trendimiz. Hemen bozup buradaki noktaya koymuyoruz. Yani süper trendimizin ilk başlama noktasını belirlemede bizlere yardımcı olduğunu burada görüyoruz. Aynı yüzdeyle böyle belirli süreler sonra yükseltme yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü mesela her mumda stopumuzu bozup güncelleyecek halimiz yok. Yani bu bizi tehlikeye atar ve süper trendimiz kırıldığı anda bizler de stopumuzu patlatmış oluruz. Bu yüzden arkadaşlar ilk noktayı belirlemede bizler için süper trend önemli. Stop loss bölümünde bunu da belirtmek isterim. Bakın buradaki aldığımız sinyalden sonra buradaki sinyali zaten saymıyoruz. Bu sinyalden sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tamamıyla bir yükseliş trendine geçmiş olduğunu görüyoruz. Yine burada arkadaşlar bizlere mükemmel bir şekilde sinyal vermiş. Buradaki stratejide önemli olan nokta yani mumların uzunluğuyla alakalı tespitimizi çok iyi yapmak. Yani geçmişteki mumları biraz kontrol etmemiz gerekiyor. Uzunluğu anormal derecede fazlaysa ve o anda sinyal veriyorsa bizlere iyi bir sinyal vermez arkadaşlar. Bunu her zaman bilmemiz gerekiyor. Şu noktaya baktığımız zaman mesela evet biraz düşüş olmuş ancak mesela aynı anda bir sinyal vermediğini görüyoruz. Şöyle bakalım. Yine bakın aynı şekilde bir sinyal gelmiş ve bir düşüş başlamış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tamamıyla yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz. Yani mesela bakın arkadaşlar burada bizlere hatalı bir sinyal vermiş. Ben buradaki noktada bakın çok önemli bir bilgi vereceğim. Yani arkadaşlar bakın şimdi. Bu zaten genelde bir bilgidir. Şimdi arkadaşlar şuradaki muma bir bakın. Tamam mı? Şu muma tamamen bir bakın. Baktığımız zaman bu muma yani böyle bakın şöyle düzelteyim. Tamamen yani yine anormal bir şekilde bir mum görüyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle inanılmaz fitilleri uzun, yani çok iyi de çizemedim ama fitilleri inanılmaz şekilde uzun ve yakın zamanlarda böyle bir mum olmayan yani farklı bir mum burada bizlere bir sinyal veriyor. Bakın fitili inanılmaz bir şekilde yukarıya doğru gidiyor. Yine aynı şekilde fitil inanılmaz bir şekilde buradan aşağıdan aşağı doğru gidiyor. Yani bir doji muma benziyor. Ancak yani hem doji muma benziyor, yani doji mumu da hatırlarsanız şöyle bir görüntüsü olması gerekiyor doji mumun arkadaşlar. Yani çok ince gövdeli. Hani şuradan bir örnek vermem gerekirse bakın. Şuradan bir doji mum mesela bu daha da uzun fitilleri olduğunu düşünürsek trend değişimleri sinyallerini veriyor zaten bizlere. Doji mumlar bakın tam olarak buradaki gibi. Bakın mesela buradan yükseliş var. Sonrasında buradaki doji mum geliyor ve yönünü aşağı doğru çeviriyor. Yani trendlerin kırılımında bizlere sinyal veren mükemmel bir sinyaldir doji mum. Yani bakın buraya baktığımız zaman da hem kalın gövdeli hem de çok uzun fitilli bir mum görüyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde de bir görüntü görürsem, yani ben kendim söylüyorum sizlere. Burada derim ki bu şekilde bir yükseliş var. Tamamen kendi mantığımı sizlere şimdi anlatıyorum. Buradan bu şekilde bakın bir yükseliş var. Yani bu şekilde bir yükseliş var burada. Mumlarımız yukarı doğru gidiyor. Yani burada bir yükseliş trendi olduğunu öngörebiliyoruz bu noktada. Sonra bakın buradan bir düşüş sinyali alıyoruz. Çok güzel bir düşüş sinyali alıyoruz burada, değil mi? Bakın çok güzel. Yeşilden sonra buradan bir düşüş sinyali gelmiş. Sonra bir anda arkadaşlar bir anda şöyle bir mum görüyoruz. Yani bizim en son aldığımız sinyal burada düşüş sinyali. Bunu aklımızda tutalım. Sonrasında bir bakıyoruz yani böyle anormal derecede bir mum görüyoruz bu noktada. Ve burada bizlere bir sinyal veriyor. Arkadaşlar bu şekilde az önce de bahsettiğim gibi çok uzun gövdeli, çok kısa gövdeli aynı şekilde.
Bu şekilde farklı bir mum gördük bu noktada. Burada arkadaşlar bizim hemen geri çekilmemiz gerekiyor. Yani ben burada kesinlikle geri çekilirdim. Yani çünkü bakın en son yani yükseliş trendinde olan bir trend görüyoruz buradaki noktada. Tamamen mesela hani buradan başlayıp yukarı doğru yönünü vermiş ve şu an yukarıda bakın. Ve arkadaşlar böyle anormal bir mum gördük buradaki noktada. Burada piyasanın kararsız olduğunu düşünüp zaten hani şuradan yükseliş trendinin şöyle bir mumla kırılabileceğini zaten burada düşünüp buradaki yükselişe ben olsam girmezdim arkadaşlar. Yani bunu bakın söylüyorum sizlere. Burada tamamen bakın geçmişe şöyle bir baktığımızda bu şekilde bir mum zaten yok. Burada arkadaşlar upuzun fitilli hem alttan hem üstten bir mum görüyoruz ve burada zaten trendin bu şekilde aşağı doğru yönünü verdiğini görüyoruz. Aslında buradaki hatalı sinyal buradaki düşüş sinyalimizin bir nevi teyidi gibi oluyor arkadaşlar. Yani bakın bu şekilde ince düşüncelerle de her zaman çok güzel sinyaller yakalayabiliriz arkadaşlar. Zaten bakın buradaki bir mum sonra düşüş sinyali tekrar geliyor ve yönünü tamamen aşağı doğru veriyor. Şimdi arkadaşlar tamamen rastgele bir coin üzerinden incelemelerimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın gelelim şöyle bir tanesine tamamen 5 dakikalıkta rastgele bir şekilde kontrol edelim. Yani zaten videonun başında da dediğim gibi yani en fazla ben 5 dakikalık grafiklerde memnunum. Buradaki sistemden dilerseniz elbette sizler de backtestlerinizi yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bir örnek daha vermek için sizlere bir tane coin açtım. Mesela ADA coin'i açtım. Sevdiğim bir coin'dir. Buradan mesela biraz ilerledim ve şöyle baktım. Buralarda bir sinyal var mı mesela? Böyle bir sinyalle karşılaştım mesela 5 dakikalık mum grafiklerinde gayet güzel bir sinyal arkadaşlar. Şöyle bakalım. Başka bir buradan hani herhangi bir tane coin üzerinden kontrollerimizi yapalım mesela. Bakın şuradaki düşüşü öngörmüş arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde buradaki düşüşü öngörmüş olduğunu görüyoruz buradaki sinyalle. Harika bir sinyal arkadaşlar. Gerçekten de harika bir sinyal. Bakın burada deminki coin'de burada sinyal vermediğini ancak buradaki coin'de sinyal verdiğini görüyoruz. Bu noktada coin'leri incelememizin de ne kadar değerli olduğunu burada görüyoruz arkadaşlar. Biraz da arkadaşlar Bitcoin'de kontrollerimizi yapalım. Tamamen rastgele bir bölümden şöyle bakalım arkadaşlar. Şuradan mesela bir sinyal alabilecek miyiz yakınlarda? Burada bir düşüş başlamış. Şöyle bakalım. Mesela şuradan iyi bir sinyal gelmiş. Şuradan ufak bir yükseliş sinyali gelmiş. Şuradan baktığımız zaman iyi sinyaller gelmiyor. Şurada bir ufak yükseliş yakalamış. Şuradan yine ufak bir yükseliş yakalamış. Şuradan bir mum sonra gelse daha iyi bir sinyal verirdi. Şuradan evet çok güzel bir yükseliş yakalamış. Şuradan evet bir düşüş yakalamış. Böyle arkadaşlar devam ediyor. Yani görmüş olduğunuz gibi burada iyi sinyalleri var arkadaşlar. Bakın ancak baktığımız zaman burada mesela ufak yükselişleri yakalamış olduğunu görüyoruz buradaki sinyallerimizde. Bu yüzden arkadaşlar bu şekilde hani buradaki sistemi illa 5 dakika olarak sınırlandırmayacağım. Dilerseniz zaman dilimlerinde hacimli coinler üzerinde backtest yaparak ne kadar iyi çalıştığını görebilirsiniz diyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde kontrollerinizi yapabilirsiniz. Mesela bakın arkadaşlar burada bir mum sonra verse sinyali çok daha iyi bir sinyal verecek bizlere ancak vermiyor. Hani şu şekilde bir yükselişi de ön görebilecektik. Ancak bakın burada bir mum önce sinyalini vermiş. Şöyle devam edelim. Mesela şöyle devam edelim. Buradan çok kalın gövdeli bir mum var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şöyle baktığım zaman geçmişte şöyle bir kontrol ettiğim zaman evet arkadaşlar yani çok uzun bir gövde olduğunu görüyoruz bu noktada.
Burada mesela sinyalimizi alabiliriz ama yani ufak bir şekilde buradan yükselişimizi almışız. Buradan bir düşüş gelmiş ancak aynı anda sinyal vermiyor. Bakın buradan iyi bir düşüş gelmiş. Buradan iyi bir düşüş gelmiş. Şöyle bakalım, devam edelim. Bakın buradan da arkadaşlar yine çok sağlam bir şekilde yükseliş gelmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi trendi yakalamış. Yani şu noktada bizlere bir hatalı sinyal verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Şurada bir hatalı sinyal vermiş bizlere. Şöyle devam edelim. Bakın yine çok iyi bir sinyal, buradan düşüş sinyali vermiş. Tamamıyla yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz. Şöyle arkadaşlar bakalım. Buradan iyi bir sinyal gelmemiş. Buradan aynı anda bir sinyal gelmemiş. Buradan arkadaşlar yani mumun gövdesi uzun olduğunu görüyoruz. Bakın mesela buradan çok uzun olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde iyi bir sinyal almıyoruz buradan. Şöyle bakalım. İyi bir sinyal arkadaşlar. Tamamen yönünü yukarı doğru vermiş. Buradaki sinyalde mesela çok uzun gövdeli değil aslında. Hani bu aslında bu noktada bizlere hatalı bir sinyal veriyor. Ancak sadece bir mum sonra buradaki yükseliş sinyalini tespit ediyor ve yönünü yukarı doğru vermiş olduğunu görüyoruz. Yani arkadaşlar baktığımız zaman gerçekten de buradaki sinyallerin birçoğunun çok doğru sinyaller olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani birçoğunun çok iyi çalıştığını görüyoruz ve dilerseniz elbette sizler de kontrollerinizi yapabilirsiniz. Çok uzun bir zamandan zaten tek tek böyle Bitcoin üzerinden sizlere göstermek istedim. Tamamen rastgele bir şekilde ve arkadaşlar hatalı sinyalin sadece birkaç tane olduğunu gördük. Yani doğru sinyalleri gerçekten çok fazla. Böyle ufak yükselişleri de görüyor. Çok uzun, çok büyük yükselişleri de tespit edebiliyor arkadaşlar. İşte burada hangi coin üzerinde buradaki stratejiyi kullanmamız devreye giriyor. Bu zaten bu noktada bizler için önemli. Bunu dikkate almalıyız arkadaşlar. Ve şöyle çok uzun gövdeli mumlarda sinyal verirse de iyi bir sinyal vermez bizlere. Bunu zaten backtest yaptıkça örneklerini zaten sizler de göreceksiniz ne kadar iyi çalıştığını arkadaşlar. Mesela Bitcoin'in günlük grafiklerde verdiği sinyallerini bir kontrol edelim. Mesela arkadaşlar bakın burada ufak bir yükselişle burada birkaç gün içerisinde %8.78'e kadar bir yükseliş yapmış. Mesela buradan da bir düşüş sinyali gelmiş, yine birkaç gün içerisinde inanılmaz bir şekilde düşüşünü yaptığını görüyoruz. %16'lık. Buradan da mesela buradan bizlere iyi bir sinyal veriyor mu? Birkaç gün içerisinde ufak bir sinyal veriyor bizlere. Mesela arkadaşlar Bitcoin'in günlük grafiklerde vermiş olduğu sinyalleri bir kontrol edelim. Buradaki yükseliş trendinin başlangıcından itibaren bakın arkadaşlar buradaki noktada gerçekten müthiş bir sinyal verdiğini görüyoruz. Günlük grafiklerde Bitcoin'in buradaki trendin dönüşünü zaten hatırlarsınız. Buradaki yükselişi öngörmüş olduğunu görüyoruz arkadaşlar mükemmel bir şekilde ve yine aynı şekilde buradan düşüş sinyalini bizlere veriyor ve tamamıyla yönünü aşağı verdiğini görüyoruz. Yine müthiş bir sinyal ve devam ettiğimizde buradan bakın şuradaki yükselişi öngörmüş olduğunu görüyoruz. Buradaki sinyalde arkadaşlar bakın ardından bir yükseliş oluyor. Bakın ardından bir yükseliş oluyor ve bu şekilde bir yükseliş sinyalin gelmediğini görüyoruz. Ve şu şekilde bir yükseliş olsa da sonrasında bakın yönünü tekrar bir sinyal vererek aşağı doğru çevirdiğini görüyoruz. Yani ben buna bir hatalı sinyal demeyeceğim. Çünkü yani tamamen buradaki sinyalden sonra mumlar tamamen bu şekilde yönünü yukarı doğru vermemiş arkadaşlar. Yani tamamen ardından bir yükseliş sinyali gelmemiş. Sadece burada aslında iyi bir sinyal gelmiş ancak şu şekilde Uzun gövdeli bir mum geldiği için buradaki kırmızı sinyal gitmiş. Ancak zaten dediğim gibi biz yükseliş sinyallerini aynı anda vermesini beklediğimiz için buradaki düşüş sinyalini güzel bir şekilde spot piyasada mükemmel bir şekilde bakın uzun vadede harika bir şekilde çalıştığını zaten günlükte kontrol ediyoruz. Uzun vade olarak kontrol ediyoruz. Görebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten buradaki sinyalin sonrasında tekrar bir sinyal gelmiş buradaki noktada ve tamamen yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz. Yani bakın şu an buradaki videoyu 2 Şubat tarihinde çekiyorum. Şöyle bir kontrol edelim. En son verdiği sinyal 16 Kasım'da arkadaşlar mükemmel bir şekilde düşüş sinyali vermiş bizlere ve tamamıyla yönü en aşağıda olduğunu görüyoruz. Bakalım bir sonraki sinyal ne zaman gelecek arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki video kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.